Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkıyı devam ettir çekiyoruz. Başlayalım.
Nasıl?
Sen malsın.
Kadın arkadaşlar.
Sayın pişman. Sensiz haldeyim. Sorma, sorma.
Sana bakanlar düşman.
Sen bildiğin malsın. Sen salaksın.
Sayemde yoma yoma.
Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu.
Hayatımın gülen kayboldu. Kayboldu. Bir dileğim var. Kırma.
Olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz.
Abi çift dileğim var, kırma, kırma. Tutma benim gibi onun elini.
Onun benim gibi sevme. Beni kimse sevmedi senin gibi.
Sen de benim gibi sevme sevme. Sen de benim gibi sevme sevme.
Nasıl sen kıskan, nasıl kıskanırmışım, nasıl da gitmene sende de kalmışım.
Sen gitmişsin, gitmişsin ama ben anlamışım. Hala seviyorsan durma, durma.
Bakma benim gibi, onun yüzüne onun yüreğim, verme verme.
Bakma benim gibi onun gözüne. Gönül sarayını <laughs> serme serme.
Ay ay gönül sarayını serme.
Söyleyeyim mi kardeşim? Sen sen salaksın.
Serme. Tutma benim gibi onun.
Onu benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim sen gibi.
Sen de benim gibi sevme, sen de benim gibi sevme, sevme.
Sen de benim gibi sevme sevme. Ah sen de benim gibi sevme sevme.